Değerli izleyiciler, Köy TV ekibi olarak yeni bir su damlası programıyla karşınızdayız. Neredeyiz? Konya'dayız, Ereğli'deyiz, Zengenler bölgesindeyiz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Tabii yıllarca biz bu programda her zaman şunu bahsettik. Su bizim için olmazsa olmaz, tarım için olmazsa olmaz. Kaliteli sulama, bilinçli sulama çağımızın artık gereksinimi. Çünkü biliyoruz su kaynakları tükendi. Dünyada su savaşları çıkmak üzere. Dolayısıyla biz ne kadar suyla, ne kadar alan, fazla alan sularsak, ne kadar daha verimli sularsak bu bizim için kar. Burada güzel bir söyleşi yapacağız yine. Misafirlerimiz var. Ayrıca Yüzüak'tan İlker Bey'le de beraberiz. Yuzuak firmasının burada JET 40 mıydı?
Jet 50'ler var.
Jet 50'lerimiz var. Jet 50'lerimiz burada çalışıyor. Arkada da arkadaşlar detayları da gösteriyorlar. Tabii alan çok güzel bir alan. İnsanın içi açılıyor. Her tarafı yeşil. Buradaki sulamayı sizler için biraz ekrana getireceğiz. Evet, ilk söz yine İlker Bey'de. Yayına hoş geldin İlker Bey.
Siz de hoş geldiniz Cemil Bey.
Tekrar beraberiz bir Konya programında.
Beraberiz, evet. Konya Ereğli'deyiz, Zengen'de.
Bir öncekinde Jet 40'ı anlatmıştık değil mi?
Jet 40'tı.
40, bu Jet 50.
Burada Jet 50.
Evet.
Tek fark buradaki işletme biraz daha büyük. Buradaki Jet 50 sayısı biraz fazla. Yaklaşık 100 tane kadar Jet 50 çalışıyor burada.
Hı hı.
İşte detayları bize Ayhan Bey ile Ahmet Bey verecekler.
Evet.
Yaklaşık 1000 dekarlık bir arazi sulanıyor. Fiğ ve yonca sulanıyor. İşte işletmenin hayvan yemine dair ihtiyaçlarını karşılamak için ekilen bitkilerin tamamı Jet 50'lerle sulanıyor burada.
Evet. Tabii yonca sulamada aslında çok daha işin kolaylaştığı bu makinelerle, bu başlıklarla iş daha kolaylaşıyor.
Evet.
Biraz Yüzüak'tan tekrar bahsedelim. Biz her programda anlatıyoruz bunu ama önemli. Çünkü niye önemli? Her zaman söylüyorum, bu memleket için üreten insanlara bizim anlatmamız lazım. Biraz Yüzüak'tan bir girelim. Onlar için de bunların çalışma alanlarına ne kadar bir alanda sulama yapabiliyoruz? Yani ara sırası ne kadar olması lazım? Hatlar nasıl olması lazım? Biraz teknik detay sende.
Tamam. Yuzuak yağmurlama başlıkları üretiyor. Tüm çiftçilerimiz biliyorlar artık bunu. Yuzuak yağmurlama başlıkları nerede kullanılıyor? Yem bitkilerinin tamamında. Ama yoncada durum farklı söylediğiniz gibi. Mısır bir kere ekiliyor, bir kere biçiliyor. Dolayısıyla araya girip sulama yapabiliyorsunuz. Ama yonca verimine göre yılda 5, 6, 7 kez biçiliyor. Tüm hatlar toplanıyor, sonra yeniden seriliyor, sulama yeniden başlıyor. Yani yıl içinde 6-7 operasyon var. Şimdi normalde çiftçilerimiz neyle yapıyor? Neyle yapıyorlar yoncadaki sulamayı? Küçük yağmurlama başlıkları, iki boruya bir kurulan fiskelerle 10 metre aralıklarla ya da 12 metre aralıklarla.
Bir sürü işçilik.
Dolayısıyla evet, 100 metrelik bir hattı düşünün. Orada 9 tane hat var. 300 metre uzunluk olduğunu varsaysanız 300 metre uzunluğunda 9 hattı topluyor, yoncayı biçiyor, sonra yeniden seriyor. Ama Yüzüak'ta bu hat sayısı yine 300 metre uzunlukta 2'ye kadar düşürebiliyorsunuz. Ortaya 2 tane hat döşüyorsunuz. Örnek veriyorum, ikişer sıra Jet 50 kuruyorsunuz. Hiç şeyleri taşımadan, hatları taşımadan yoncayı biçene kadar Burada sulamaya devam ediyorsunuz.
Ne kadar bir alana şey yapabiliyor gerçi basınca göre değil mi?
Şöyle, evet, pompadan gelen suyun miktarı basıncına göre atış yarıçapımız değişiyor.
Su basıncı.
Ama Jet 50'den konuşursa 20 metre ile 50 metre arasında bir atış yarıçapı var. Burada şu an 30-35 metre civarında bir atış yarıçapımız var. Tahminen 18 milimetre nuzullar takılı üzerinde 3 bar civarında basınç var. Bu basıncı 3'ten 4'e çıkarırsak işte atış da 35'ten 40'lara çıkacak. Yani bir tık daha büyük pompayla ya da 4 tane değil 3 tane burada JET çalıştırdığınızda atış yarıçapı otomatik olarak yükselecek. Çünkü tabancaya gelen suyun miktarı ve basıncını arttırmış olacağız.
Evet. Bir de daha önceki programda bir tane izleyici bana sormuştu. Şimdi aklıma geldi de. Özellikle mesela işte tabancanın yakınıyla en son attığı noktadaki su dağılımı eşit mi? Daha önce öyle bir soru sorulmuştu bana.
Evet, şimdi yakın çekim videolarda göreceklerdir.
Onu
Tabancanın ucunda bir kırıcı çubuk var. Belirli periyotlarla suya değiyor ve suyun yakın bölgede temas etmesini sağlıyor. Dolayısıyla bu tabancanın sulamasının homojenitesini arttırıyor. Şimdi bunlarla ilgili dünyada kabul gören CIT diye adlandırılan bir test var. Amerika'da yapılıyor. Dünya sulama piyasasında kabul gören tek test bu. Jet 50'nin de bu test verileri var. Atış yarıçapı ve yerleştirme aralığına göre değişiyor bunlar. %70 ile %87 arasında su dağılım eşitliğimiz var. Yani bu tarz büyük yağmurlama başlıkları için çok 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 iyi bir performans.
çok iyi bir rakam. Evet. Peki bir de tabii özellikle yedek parça ve servis olayı. Yani şimdi şöyle düşünelim. Biz geldik, çiftçiyiz, tarlaya girdik. Çünkü İtalya'da bu problemler yaşanıyor.
Evet.
Ben daha önce biliyorum.
Yedek parça bulunamıyor.
Yedek parça bir problem oldu.
Maliyetler çok yüksek. Evet.
Şimdi adam bana getirene kadar zaten benim şeyim bitiyor. Ürünün sulama bitiyor.
Sulama bitiyor.
Buradaki durum nedir?
Ya şöyle, bunu daha önce fuarlarda falan da konuşmuştuk. Bu çiftçilerin en büyük riski aslında. Şimdi biz buradan bizi izleyenlerden öncelikle şunu istiyoruz. Sulama bittikten sonra eğer bir arıza varsa gelecek seneye beklemeden kışın gönderilsin, bakım yapılacaksa gelsin, arızaysa gelsin. Biz kışın işlerimiz yaz sezonu kadar yoğun değil. Tamire daha fazla zaman ayırabiliyoruz. Hepsini yapalım, tamir edelim, bakımlarını yapalım, geri gönderelim, sezona hazır olsunlar. Ama normal sezon içindeki arızalarda da çiftçiler ürünleri bize yolluyor fabrikaya. Fabrikadan biz tamir edip geri yolluyoruz. Birkaç yıldır Türkiye'de bazı bayilerimize servis hizmeti vermeye başladık. İşte İç Anadolu'da bir tane, Güneydoğu'da bir tane, Marmara'da bir tane. Bizdeki tamir yoğunluğunu azaltıyoruz. Çünkü sahadaki tabanca sayısı evet 20-30 binlerde, belki çok çok daha fazla sayılarda.
Arttıkça yoğunluk artıyor. Evet.
O yüzden biz tek fabrika olarak cevap veremiyoruz artık tamirlere. Bayilere dağıtmaya başladık. Örnek veriyorum, Konya'daki adam Konya'daki bayiye götürüyor, yaptırıyor, gidiyor. Kayseri'deki gidiyor, Urfa'daki gidiyor gibi.
Evet. Ama bu önemli, şöyle önemli. Yani biz mesela daha önceki yıllarda Urfa'da çektiğimiz çekimlerde de orada farklı ithal firmalarda insanların yaşadığı sıkıntıları ekrana getirdik.
Evet.
Yedek parçanın ve servisin sizin tarafınızdan organize edilmesi çok önemli.
Şöyle, üretici biz olduğumuz için yedek parça ile ilgili hiçbir zaman sorun yaşamıyoruz. Hatta yani 30-35 yıl önce ürettiğimiz tabancada hala tamire geliyor. Artık onları yapamıyoruz ama yani buradan söyleyeyim herkese. O parçalar yok artık. Yani çok eskiler, gerçekten çok eskiler yani.
Yani fabrikada ekmek yiyecek şimdi 30 yıldır da kullanılırsa o da olmaz yani.
Heh. Yeni ürünleri getirsinler. Ondan sonra maliyetlerimiz de yerli firma olduğumuz için yedek parça maliyetlerimiz de ithale göre çok daha düşük ve yani yedek parça bulmak gibi bir dertleri yok herkesin.
Daha... Evet.
Tüm parçalar mevcut.
Peki teşekkür ederim. Hocam uzatalım mikrofonu. Evet hocam, yayına hoş geldiniz. Önce sizi bir tanıyalım.
Siz de hoş geldiniz. Öncelikle çok memnun ettiniz bizi. Yani böyle sattığı ürünün arkasında duran firmalar görünce üretici olarak memnun oluyoruz.
Hem de kamerayla geliyor bak, şahitliğine göre.
Aynen, aynen, aynen öyle.
<laughs> Evet hocam.
Ben Ayhan Seyhan, Tezcanlar Yatırım'ın Zengen bölgesindeki tarım işletmesinin ziraat mühendisiyim. Burası nedir? Burası aşağı yukarı 1000-1100 başlık bir süt işletmesi. 2000 dönüm bir arazide üretim yapıyoruz. Biz kaba yemimizin tamamını kendimiz üretiyoruz. Kesif yeminde bir kısmını Adana'daki fabrikalarımızdan tedarik ediyoruz. Burada mısır, fiğ ve yonca üretimimiz var. İki ürün alıyoruz. Önce fiği aldıktan sonra mısırımızı ekiyoruz. Yonca sürekli zaten tarlada. Jetelileri de biz bu yonca ve fiğin sulamasında kullanıyoruz. Fiğde verimimiz aşağı yukarı 900 kilo 1 ton arası dekarda. Aynen dekarda. Yonca'da ise 400-450 kilogram arası değişiyor dekarda.
Biçim aralığı ne hocam yoncada? Ne kadar kaç biçiyoruz?
Biçim aralığımız hakkında Ahmet abi 40-45 gün arasında bir biçim aralığımız var.
Var.
6 biçim yapıyoruz dönemde, sezonda.
Biçim yapıyoruz.
500 dönüm kadar bir yoncamız var. Tamamını bu jetelilerle suluyoruz. Ha, memnun muyuz? Memnunuz. İşçilikten yana memnunuz. İşte hocam da bahsetti. Hat sayısından dolayı memnunuz.
Evet. Hocam sizi yakalamış ki tabii hayvancılığa da biraz girelim.
Söyleyeceklerim.
Şimdi ben zooteknist kimliğiniz de var.
Tabii tabii. Tabii buyurun.
Hayvancılığın aslında kanayan yarası hepimiz biliyoruz.
Yem.
Yem olayı.
Yem.
Tabii biz geliyorken sizle sohbet ettik. İşte kesif yem ve kaba yem oranınız gerçekten çok iyi.
Evet.
Birçok yeminizi kendiniz, hatta kesifi de kendiniz üretiyorsunuz.
Aynen.
Tabii burada yonca ve fide önemli. Hayvan beslemede yoncanın ve fiğinin biraz öneminden, kaba yemin biraz öneminden 3-5 cümlede bahsetmenizi rica ediyorum.
Yani şöyle, özellikle yonca kaliteli bir kaba yem kaynağı, yani olmazsa olmazımız hayvan beslemede illaki olacak yonca. Aynı zamanda çok değerli bir protein kaynağı. Ondan dolayı yani yoncaya iyi bakmak zorundayız. Yoncayı mecbur hem fazla tonaj almak zorundayız, hem rasyona girmek zorundayız.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar benim yani.
Yani iyi sulamak zorundayız.
Aynen. O yüzden jetelileri kullanmak zorundayız.
Kullanmak zorundayız.
<laughs> Öyle diyeyim.
Evet. Çünkü iyi yonca iyi bakımlı olur. Bunun hem gübrelemesi,
Aynen. İyi sulamayla olur.
İşçilikli olur.
Sulaması, işçiliği hepsi iyi olur.
Tabii.
Peki hocam kaç hayvan vardı işletmede?
Şu anda 1100-1150 hayvanımız var. Aşağı yukarı 370 tabii.
Süt değil mi? Hı hı.
370 sağlarımız var, 470 sağmalımız var. Yani anaçlarıyla gebesi, kurusu beraber.
Hı hı.
Süt ortalamamız iyi, bölgeye göre iyi bir yerdeyiz. Ama tabii bu hepsi dediğimiz gibi kaliteli ürün, kaliteli yem, kaliteli sulama, kaliteli personel onunla geliyor.
Peki.
Hepsi bir ekip işi ya.
Aynen, tamamen ekip işi.
Peki hocam teşekkür ediyorum.
Hayatta.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Ahmet abimize mikrofonu uzatalım. Tabii sulama müdürü diyelim. Bölgenin seni bir tanıyalım.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Ahmet Kaynak, Zengenliyim.
Evet.
Yani bu bölgenin insanıyım.
Konyalıyız çok şükür diyorsun yani.
<laughs> Tezcanlar yatırımda çalışıyoruz burada.
Evet. Evet. Şimdi sulamada siz ilgileniyorsunuz.
Evet.
Bu JET50'lerin size sağladığı faydalar neler? Yani işin işçilik boyutunu, işin o boyutu yaşayan insanların söyledikleri bizim için önemli.
Suladığı alan fazla. Mesela bunun memesini değiştirdiğin zaman 4 değil de 8 çalıştırabilirsin.
Evet.
Ama ben 4-4 çalıştırıyorum. Yani istersen 8 çalıştırsın, 6 çalıştırsın. Hani bahsettiği gibi ucunun memesi numarasıyla çalışır.
Hı hı.
Bu şekilde mesela sprinklerle suladığın zaman hatlar daha fazla. Biçerken daha zor oluyor. Ha, biz bunu ben bunu hani 10 boruya bağlıyorum.
Toplaması.
Arası öyle rahat biçimi rahat oluyor.
Hı.
Evet.
Daha fazla işçilik spring'de, daha fazla boru toplama, çıkarma, bir sürü hikaye.
Bir şey
Evet yani
Onlar tabii.
sorabilir miyim ben Aygün'e? Hep bize gelen telefonlarda şey sorulur. Yoncayı yatırıyor mu? Fi'yi yatırıyor mu? Siz kullanıyorsunuz. Biz cevap verdiğimizde bazen inandırıcı olmayabiliyor.
evet.
Yoncayı ve fiyi yatırıyor mu?
Yatırıyor mu bu tabancalar?
Soru.
520 dönüm fiyi bunlarla çıkardım ben. Bunlarla suladık. Şimdi adamlar fiyi ekerken gerçek fiyi, yani içinin malzemesini gerçek kullanmıyorlar.
Evet.
Buğdasını falan. İçine çavdar katıyor, arpa katıyor. Onlar yatar. Yani gerçek kılçıksız buğday yok.
Yoncada bir probleminiz var mı?
Yoncada da yok. Evet.
Mesele doğru basınç.
Tohumda.
Evet.
Yüksek basınçlı kullandığınız zaman bu ürün
Evet.
Ya bir de tohum seçimi de önemli.
hiçbir şey yatamaz. Evet,
Dediği gibi karışık
Evet, evet.
bitki de önemli.
kullanırsa o yatar.
Yani bizde o şey yok yani çok memnunuz. Bir tona yakın balya alıyoruz yani
Fi'de.
Maşallah, maşallah.
fiğden. Fiği kaldırıp mısır ekiyoruz. İşte gördüğünüz mısırlar hep ikinci ürün.
Evet.
İşte böyle verim alıyoruz yani bundan.
Yani JET50 sulamada bizim işçiliğimizi kolaylaştırıyor.
Yarıya düşüyor.
Bize yardım ediyor.
Çok kolay oluyor. Yani hat arasında falan ben biçimi yapıyorum.
Evet.
Boruyu az bir aktarıp devam ediyor şey.
Hiç toplamıyorsunuz bile bu.
Hiç toplamıyorum. Ya kaydırıyorum.
Kaydırıp yerine alıyor.
Makinenin arasına kaydırıyorum. Tırmıkta da falan şeyim olmuyor, engelim olmuyor.
Evet.
Evet.
Bu büyük kolaylık. Peki teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet İlker.
Evet.
Mikrofonu alalım.
O sorular bize de gelmişti.
Evet.
Senin aklına geldiği iyi oldu.
Evet.
İşte sulamada ya biz suluyoruz da yatırıyor falan diye. Aslında o yatma olayı
Yatma olayı tamamen yanlış kullanımla ilgili bir şey.
yanlış. Evet.
Yani örnek neyi yanlış yapıyorlar?
Orada neye yanlış yapıyorlar? Basıncı mı?
Basıncı yanlış. Yani düşük basınçlarda kullanıyor. Bunlara tavsiye edilen minimum basınç tabancanın altında 3 bar. 3 barın altında yonca, işte pamuk gibi hassas bitkiler eğilebiliyor. Evet, yatırır mı? Yatırır ama kullanıcı hatası kaynaklı yatırır. İşte yapması gereken şey ne? Örnek veriyorum, Jet 50'de 14'ten 24 mm'ye kadar nuzullar var. 24 mm'yi takıyor. Adamın motoru 15 beygir, 2 tane Jet 50 koydu 24 mm'de. Çalıştırıyor. Su böyle iri iri düşüyor. Yonca yatıyor. Bu yağmurlu başlıkla ilgili bir şey değil. Pompa küçük. O yüzden ne yapacak? 2 tane Jet 50'si mi var? 24'lük memeleri sökecek. 16'lık memeleri takacak. 2 tane Jet 50 ile verimli sulama yapacak. Niye? Basınç 3 bar ve üzerine çıkmış olacak. Bitki de zarar görmeyecek, yatmayacak.
Evet İlker Bey, teşekkür ederiz. Bir misafirimiz de geldi, onu da alalım. Yayına hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım önce. Mikrofona yakın tutun. Evet.
Hoş bulduk. Ben Ömercan. 2016'dan beri buradayım. Bu firmada çalışmaktan zevk alıyorum.
Evet.
Sulama işiyle uğraşıyorum 2016'dan beri.
Bu jetlerin size sağladığı faydalar neler? Biraz ondan bahsedelim.
JET50 bizim 2016'dan beri kullandığımız çok iyi bir malzeme burada. Biz bu Jet50'lerden çok memnunuz. 5 kişinin yaptığı işi 2 kişi yapıyoruz. Artı bir de boru tasarrufumuz oluyor. Sürekli kullanmaya da devam etmeyi düşünüyoruz Allah'ın izniyle.
Evet. Yani işçilikten bir tasarrufumuz var, zamandan bir tasarrufumuz var. İşinizi de kolaylaştırıyor tabii siz de bu işte çalışan insan olarak.
Aynen çok tasarrufumuz var bizim bu işte.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sana da.
Sağ olun.
Evet. Evet İlker Bey. Kullanıcılar memnun.
Memnun. Bu işletme işte 2016'da başladılar. Tam sayıları bilmiyorum. İlk yıl işte bir 20 alındı. Bir sonraki yıl 20 daha alındı. Her yıl 20-30, 20-30.
İşletme büyümeye devam ediyor.
Evet, işletme büyüyor. Jet 50 sayısı da büyüyor onlarla birlikte.
Yani Tolga Bey de işi götürdü bu arada büyüdükçe.
Ekilen arazilerle birlikte.
<laughs>
Çok şükür hepimiz
Evet.
şu an 100'ün üzerinde Jet 50 çalışıyor bu çiftlikte.
Maşallah.
Evet, memnun olmasalar her yıl devamını getirmezler.
Allah sayısını artırsın. Olmaz.
Her yıl yeni talepte bulunmazlar.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet. Değerli dostlar, İlker Bey'e teşekkür ediyoruz. Tabii söylüyoruz, bizim derdimiz su, bizim derdimiz toprak, bizim derdimiz tarım ve hayvancılık bu ülkede. Çünkü bu ülkenin çocuğuyuz. Her zaman şunu söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarım ve hayvancılık ülkesidir. Bu olmak zorundadır. Her şeyi ithal edebilirsiniz ama bu pandemi sürecinde gördük. Millet yatak ata gitmedi. Neye gitti? Markete, manava, kasaba. Dolayısıyla onların hepsinin başladığı yer burası. Burada da sulama çok önemli, toprak çok önemli. Her zaman söylüyoruz, su çok kıymetli. Yuzuak da gerçekten yıllardır bu konuda birçok çalışma yaptı. Bizim formatımız şu, bütün izleyiciler bunu bilirler. Biz gidip görmediğimiz çalışmasını, gübresini neyse, yani firma iddia ediyor, benim ürünüm şu yapar diye. Hatta bunun bir iddiası da şey vardı, Adapazarı'nda bizim çimci vardı ya, çimci, ona da selam olsun. Dolayısıyla iddianın ispatını yapıyoruz Ömer Bey. Ömer abiye de selam olsun burada.
Biz de firmalar bize geldiği zaman diyoruz kardeşim gel gidelim. Senin ürünlerin ne yapıyor? Biz İlker'le Urfa'dan Edirne'ye varana kadar herhalde 15-16 bölüm oldu. Birçok yeri gezdik. Birçok üründe hem makinelerimizi anlattık hem de başlıklar anlattık. Burada az suyla daha fazla ürün nasıl alınabilir? Bu iş daha nasıl verimli olur? Derdimiz bu.
Daha kolay nasıl yapılır?
Daha kolay nasıl yapılır? Bir de önemli işçilik önemli. Mesela 5 kişiyle yaptığı işi 2 kişiyle yapıyor. Her zaman ne diyoruz? Çiftçi zor kazanıyor. Onun için girdileri azaltması lazım. Yani daha az girdiyle daha fazla ürün alması lazım. Bunun yolu da bilinçli sulamadan geçiyor. Biz de Yuzuak'a teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.